Yemin ederim eski mühendisler başka bir seviyedeydi. Bir keresinde yaşlı bir zanaatkar sadece üç kısa tahta parçası kullanarak devasa bir taşı desteklemişti. Kimse neyi kanıtlamaya çalıştığını bilmiyordu. Yıllar sonra bir gezgin bir yaprağa dokundu ve uyuyan mekanizma tekrar uyandı. İkincisi, pusulanın modern bir icat olduğunu mu sanıyorsunuz? Yüzyıllar önce antik zanaatkarlar üç çivi ve bir parça ip kullanarak kolayca mükemmel bir daire çizerlerdi. üç. Antik insanların hazinelerini koruma şekli dahiceydi. Basit malzemeler ve akıllı yapılar kullanırlardı. En ufak bir dokunuş gizli mekanizmayı tetiklerdi. dört. Buna inanamayacaksınız. Yüzlerce yıl önce insanlar bir mumun kendiliğinden sönmesini sağlayabiliyordu. Sadece bir kaşık ve bir parça demir tel ile gece yarısı otomatik olarak sönmesini sağladılar. beş. Elektrikli pompalar yokken insanlar su çekmek için saf zekaya güvenirlerdi. Bir boruyu kavanoza yerleştirir, nazikçe pompalar ve temiz su doğal olarak akardı. altı. Bu eski bir iğneye iplik geçirme yöntemiydi. Kağıdı ve ipliği birlikte katlayıp kağıdı keskin bir uca dönüştürdüler ve kağıdın sertliğini kullanarak ipliği iğne deliğinden geçirdiler. yedi. Bu eski bir köprü yapma sırrıydı. Üç dallı bir kütüğü çekirdek olarak kullanarak ve üç çelik halatı bir araya getirerek bin pound ağırlığı taşıyabilecek kadar güçlü bir yüzer köprü inşa ettiler. Antik mühendisliğin gerçek bir şaheseri.